Rektumun orta ve distal bölgesinde yerleşen kanser veya iyi huylu hastalıklarında sfinkterleri yani makadı koruyucu ameliyat yapmak bazen mümkün olabiliyor. Burada hastalıklı bölgeyi çıkarttıktan sonra bağırsağın bağırsakla veya anal kanalla devamlılığı sağlanır. Yani hasta eskiden olduğu gibi normal yolla dışkılayabilecek şekilde bir ameliyat yapılırsa buna sfinkter koruyucu bir ameliyat olduğu için aşağı anterior rezeksiyon deniyor. Buranın low anterior rezeksiyonu yani aşağı anterior rezeksiyon anterior rezeksiyondan farkı anastomoz seviyesi anterior rezeksiyonda daha yukarıda, aşağı anterior rezeksiyonda anal kanala, makada daha yakın olmaktadır. Burada da bağırsak devamlılığı görüldüğü gibi temin edilebilmektedir. İnen kolon burada anal kanalla veya distal rektumla ağızlaştırılıyor. Fakat bu anastomozların kaçak riskine karşı hastaya geçici süre ince bağırsağı dışarı alınıyor. Buna ileostomi adı veriliyor. Aşağıdaki anastomoz dediğimiz bağırsağın bağırsağa olan yara iyileşmesi iyileştikten sonra bu ileostomi kapatılıyor. Kapatıldıktan sonra da hasta normal yolla dışkılayabiliyor. Bu kapatılma işlemi kimi hastada üçüncü ay, kimi hastada altıncı ay yapıyor. Hastanın alacağı ek kemoterapi veya bir tedavi varsa süre biraz daha uzun olabiliyor. Bunun açılmasının en önemli nedeni aşağı anterior rezeksiyonda yapılan anastomozun kaçak yani enfeksiyon yani apse riskini azaltmak, bir süreliğine dışkının aşağıdan geçmesini engellemek içindir.